Merhaba arkadaşlar, ben Bullet Phobia ve bugün T F iki Cadılar Bayramı güncellemesi geldi. Aa, sizlerden biraz daha erken gelmiş olabilir çünkü saat farkından dolayı ilk buraya geldi. Siz bu aralarda uyuyorsunuz ama siz kalkınca siz de oynayabileceksiniz. Siz uyanıksınız, bu videoyu seyrediyorsanız çoktan herhalde denemişsinizdir. Ama evet, aa, bugün ne yapacağız? Yeni haritalara bakacağız. Hepsine bakamayabiliriz. Zamanımız çok <laughs> kısıtlı. Olsun. Yapmak istediğim şey şu. Her görevi tamamladıktan sonra hem bize bir aa, Cadılar Bayramı şapkası geliyor, hem de bunun üstüne aa, Cadılar Bayramı kutu düşme şansı var. Bu kutuları satabilirsek aa, belki o kutularla sattığımız parayla anahtar alabiliriz. Anahtarla da bir şey açabiliriz belki. Bilmiyorum. Aa, ilk bu kutuların takas edilip edilmediğini ona falan bakarız. Neyse. Çok uzatmadan aa, bir tane görev seçelim. Arkadaşlar ilk görevimiz düşmanlarımızı öldürmek. O yüzden herhangi bir haritaya girebiliyormuşuz. Hepsini açıyorum. E şimdi Cadılar Bayramı'nda çok güzel kritik geliyor. Kritik kime uyar? Kritik kritik heavy uyar. Biliyor musunuz arkadaşlar? Shotgun alalım böyle. Tamam mı? Bu silahların hepsi bize kritik ve daha fazla kritik verecek. Ve düşmanlarımızı öldürmekte yardımcı olacak. Tamam. Şimdi görevimiz. elli kişi öldürürsek oluyor. Veya Crumpkin kill, kritik kill'lar. Veya daha zorulu da aa, bal kabaklarını... Bal kabak değil mi? Bu pumpkinler patlıyor bazen. O patlamayla birisini öldürmek lazım ama o daha da zor olacak. Heavy is pie. Herkes mi Tom Slow aldı? Heavy is pie. Heavy is pie. Ya direkt hiti var bunun aslında ya. Kritik, kritik yok değil mi? Bir vardı da kritiği yoktu. Aa, Uber'i var. Hemen canlarımızı dolduralım. Aa, spell. Gimme. Aa, zıplama verdi, güzel. Kullanırız. Ama zıplama kullanacaksak aa, minigun'la zıplamayı kullanamıyoruz diye biliyorum. Bakalım. Evet, kullanamıyoruz. Aa, kritik. Gel lan. Helal be. Aa, fall damage de öldü, güzel. Dostum öleceğim. Don't try it yani. Güzel güzel. Heavy is pie. Hadi güzel. Aa, bir tane daha zıplamamız var. Güzel zıplayak. Can dolduruyormuş zıplama. Aa, yarasalar geldi. Güzel.
Heavies, you have to keep me alive.
Oy, birisini daha öldürdük. Lan kim arkamda? Aa, iskeletler! İskeletler. Bak ha, küçük küçük medik var. Lan lan kaç tane iskelet var? <laughs> Hepsi bir de <laughs> annelerini babalarını öldürdük. Çocuklar geldi intikam için, intikamlarını aldılar. Evet, bize hız veren eldivenleri... Ya ya gidin be buradan. Yeter. Evet bak. Çocuklar geldi şimdi intikam için. Ve biz de çok... Peki niye F P S bug'ı hala var? Bu bug düzeltmiş miydi? Diğer takımdan daha çok bunlar bize hasar verdi. Aa, minik oldu ya. Hadi güzel güzel gelsin. Come on, give us Uber. Görünmezlik de güzel. Aa, birisine vurunca görünmezlik gidiyormuş. Ah be. Yo, Okya yok mu ya? Ay ne Okya'yı? Crossbow neyse. Şu arkadaşı alalım. Very nice. O tamam, üçte birini yaptık görevin. Bu gidişatla biz halledeceğiz. Ya Family Business bayağı kuvvetli silahmış be. Bu shotgun. Çok sağlam vurduk yani şu ana kadar. Bir üçüncü silahımızı kullandık daha box eldivenlerini. Onu, onu da kullanırız ama. Bu kadar heavy'ye sahip olmak takımımızda bizi çok kuvvetli yaptı ya. Bir de Medine'de az yaptığı yok. Çok iyi can bastı bize. O Spy orayı halletti galiba. Şu büyük kitabını almak istiyorum ya. Sen mi alacaksın? Yapma ya. Lan. Gel lan. Senden mi korkacağım? Ama ama yani dostum, ama dostum yapma. Where are you? Kritik. Kritik. Büyüyle aldılar bizi. Görünmezken büyü kullandı. Vay be. Neyse ki point aldık. Şimdi şu Pumpkin Bomb kill'ları alsak fena olmaz aslında. Çünkü görevi tamamlamak var ama bize her görev tamamladı, section section bize yıldızlar veriyor. Bu yıldızlara yeni görev alabiliyoruz. O hoppala.
Dostum dostum bu çok O P. Bu hayaletler kimin hayaletleri? Niye kritik geldi bize? Neyse biz bizim hemen cana ihtiyacımız var. Veya bir büyüye ihtiyacımız var. Büyü. Lütfen güzel büyü. Lan lan bunlar beni öldürecek. Yapmayın yapmayın yapmayın. Lütfen. Lütfen ölün ya. Lütfen yetti be. Bu görünmezlik diye biliyorum. Ha küçükmüş. Küçük ev güzel. Küçük evli aslında bir şey yapıp birisini dövebiliriz. Birisini dövüp kritik, kritik alacağım. Kritik gimme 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 gimme. Neyse şöyle yapalım. Büyü daha alalım. Aa, bu... Yapma ya. Yapma ya. <laughs> Atladım. O saniyede büyüm bitti. Heavy büyümeye çalışırken tabii. Boynundan yukarısı tahtaya girdi. Yani e, o biraz zararlıymış kafaya arkadaşlar. Bu yüzden Heavy hayatta kalamadı. Neyse bu bize Uber veriyor bu. Yeni büyü alalım mı ama? Alalım ya. Canımız zaten beş yüz aldı. Nice. Aa, yarasalar iyi olacak bize. Sen bizden misin? Tamam. O duble yaptık. İki kişi mi öldürdük? Öyle gelme bana. Kritik! Kritiği kap. Kritik, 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 kritik. Tamam bizim geri gitmemiz lazım. Dostum, Scout o cam paketini sakın alma. Git başımdan. Shotgunlayacağım sizi ya. Gelin be. I'm not afraid of you. <laughs> O büyü çok kuvvetli ya. O, yani için, içinde seni buldularsa anında ölüyorsun. Lan lan git, git artık be. Gidin be. Yetti yetti. <laughs> Küçük iskeletler. Oy. Tamam, bu kartı iteceğiz arkadaşlar. Şu sticky'leri kıralım. No sticky for you my friend. Dostum git buradan. Kritik. Give me the crits. Yapma ya. Çok yavaştık. E, tamamen kaptı. Hop, burada bir, bir, bir şeyler var galiba burada. Lan şunu şunu kullan.
Sentry, Sentry kırıldı, güzel. Aa, <laughs> İntikam aldı. Ne oldu orada? Ha tamam. Büyü yaptım. Balka... Pumpkin işte. Balkabağı mı ne? Onu öldürdü. Güzel. Ama Engineer Sentry'sini öldürdükten sonra başka yapacak nesi var? Üçlerle saldırdı. Mantıklı. Ba, bu büyüyü alabilecek miyiz? Tabii ki de hayır. Aa! Bir tane daha yok değil mi sen? Bir tane daha varmış. Var mı balkabağı? Yok. Neyse. Büyüyü alalım. Scout. Kritiği al. Heavy o kritiği al ve mahvet orayı. Lan lan yeter be. Yet lan Uber Uber yapmayın ama dostum. Az kalsın kaçıyorduk. Bu büyüyü alacaktık ve onları mahvedecektik ama bugün olmadı. Şuradan geçelim. O büyüyü alalım. İntikam. Come on. Basamadım ya. Büyüye basıyordum. O beni kurtarırdı. Bir saniyeliğine çünkü Uber verecekti ve karta ne oldu? <laughs> Ah be Heavy, ah be Heavy. Biz niye minigun'ı kullanırken şey yapamıyoruz? Büyümüzü kullanamıyoruz. Oo, random kritik geldi orada. Ah be. Artık Heavy dışında bir sınıf oynayalım mı acaba? Ne oynayabiliriz? Direkt almak istemiyorum. Direktlikten biraz sıkıldım. Bu yüzden çok mantıklı bir plan söyleyeyim size arkadaşlar. Kritiklere karşı Battalion Backup alacağız. Böylece düşmanlar kritik alınca faydasız olacak. Çok iyi. İkisini de mahvettik. İki, bir tane bir kişiyi daha öldürsek yetiyor değil mi? Veya yakın mıyız? Şunu öl- Dostum yeter ya, yeter. Şu sentry'yi de alalım. Düttürüdüt yapacağım. Tamam, düttürüdütle gireceğiz. O yapma ya, yapma ya. Büyüyle öldürdü ya.
Sentry down, push up.
Ya düttürüdüt yap, yapıp gidecektik. Takımla birlikte ilerleyecektik. Olamadı, yapamadık ya. Lan Heavy benden hızlı gidiyor. Heavy, Heavy beni bekle. <laughs> Heavy benden hızlı gidiyor. Bu hıza baksanıza. Tamam, şu bal kabaklarıyla güzel bir oyun yapacağız arkadaşlar.
Geber. Nice. Kritik kritik kritik. Kime vuracağız? Sana vuracağız. Ya! Aa! Şöyle öldük ya. Gel abi gel. Gel gel. Kırbaç yiyeceğim. Ben, bana fark at değil mi yarışta? Büyü lütfen, güzel bir büyü. Lütfen güzel bir büyü. Çok iyi. Bak bunu birisini isabet ettirirsek tekte gidiyorlar. Tekte. Lan sekiz mi can gitti? Lan, lan sniper da öldürdü bizi. on saniye. on saniye. Come on. Clutch time. Clutch time. Heavy. Go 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 go. It's time to clutch. Birisi dokunsun. Dokunun karta. Lütfen dokun karta, dokun. Güzel. Görünmezim. Görünmezken itebiliyor muyum? İtemezsem bile iteceğim. You can't stop. Yapma ya. Ah be, kaybettik. Neyse. Contract yaptık ama en azından. Aa, bakalım ne çıkıyor içinden. Oh. Click to turn in. Accepted. Nice. Halloween package süper. Açalım. Bakalım ne varmış içinde. Bunlar da şey var şimdi. Cadılar Bayramı'nda özel şapkalar gelebiliyor. Veyahut hem Cadılar Bayramı'nda kullanabileceğin hem de Cadılar Bayramı sonrasında kullanabileceğin şapkalar çıkabiliyor. Hani o bakalım ne çıkacak. Ama bunları takaslayamıyorsunuz arkadaşlar. Ama mantıklı. The Roo Rippers. Okey. Sniper'a bir çift <laughs> el geldi arkadaşlar. Taksiyi çıkaralım. Böyle bir şey ilginç. Güzel. Neyse arkadaşlar. Teşekkürler seyrettiğiniz için. Böyle birkaç daha görev daha devam ed- ederim. Etmek güzel oluyor. Eğlenceli oluyor. Kendinize çok iyi bakın ve görüşmek üzere. Bye bye.